Merhabalar arkadaşlar. Ekonomik Lezzet Mutfağı'ndan. Bugün peynirli, lor peynir, kaşar peyniri karışık. Lor peynirle kaşar peyniri karıştırdım. Lor peynir biraz yağsız olduğu için erimiyor. İçine biraz da kaşar koydum. Sütle soda hazırladım. Şöyle yufkalarımı böldüm. 5 tane yufkadan sigara böreği saracağım. Harçlı. Şu şekilde. Şöyle sigara börekleri yapacağım. Arkadaşlar, ben bunu fırında yapacağım. Lorla kaşar peynirini karıştırdım. Üzerine de fırın tepsisine koyacağım. Üzerlerine de sıvı yağ, zeytinyağı süreceğim. Çünkü tava zeytinyağı yağın içinde yaptığımız zaman çok yağlı oluyor. Ben fırında yapıyorum. Fazla yağlı olmuyor. Fazla yağlı olmuyor. Üzerine yağ sürüyorum yumurta fırçasıyla. Öyle tavsiye ederim. Üzerine içine de böyle peynir koydum. Peynirli yapacağım. Biraz da uçlarını da suya batırıyorum. Evet. Şöyle. Aralarını biraz da sütle soda koyuyorum. Hem çıtır olur. Bereketli olsun. Arkadaşlar, 5 tane yufkadan 20 tane sigara böreği yaptım. 10 tane de 10 tanesini de gül böreği olarak yapıyorum. Sigara böreklerimi koydum şimdi pişmeye. Üzerlerine zeytinyağı sürdüm. Fırına koydum. 10 tanesinde gül böreği. Patatesli, peynirli. Şöyle.